Bugüne kadar izlediğiniz uyuşturucu baskını haberlerini unutun. Böylesini biz de daha önce görmedik, izlemedik. Polis şüphelinin evini bastı ama içeride zanlı yerine annesiyle babası vardı. Anne baba ve narkotik polisleri uyuşturucu sattığı belirlenen şüpheliyi evde birlikte beklemeye başladı. Zanlı gelir gelmez yakalandı, yere yatırıldı. İşte o sırada annenin oğluna tepki gösterdiği haykırışlar kayda alındı.
İyiyim hayatım, birazcık yorgunum da.
Gel buraya gel.
Ben ne yaptım?
Ellerini, ellerini duvara yasla.
Ne
Ellerini duvara yasla.
Anne ve baba evlatlarını kendi elleriyle teslim etti. Oğulları uyuşturucu kullanmak ve satmak iddiasıyla aranıyordu.
Suçlusun var mı kardeş?
Sen gel. Sen gel.
Bu tarafa bir saniye gel. Çık şuradan. Gel.
Kırklareli'de emniyet uyuşturucu operasyonu yaptı. Baskın düzenlenen apartmanlardan biri de buydu. Polis dairenin kapısını çaldı.
Annesiyim ben.
Tamam, sakin ol.
Şüpheli evde yoktu ama ailesi vardı.
Az önce çıktı. Nereye çıktı? Ara telefonla gelsin çünkü.
Ara bakayım aile.
Odası nerede onun?
Aslında aile oğullarından şüpheleniyordu çünkü evde hassas terazi bulmuşlardı.
Sen ara mı? Mesela.
Bana açmaz ben.
Bak sizden sizden bir şey istiyorum abla.
Şunu alır mısın abi? Sen gel.
Abla sakin ol. Bir şey yok.
Şurada bir tane hassas terazi verdiler. Alın bana bulmuş. Nerede? Terazi nerede? Nereye koydun? Buldum, teraziyi ver.
Baba söyledi, anne hassas teraziyi teslim etti.
Çalışır vaziyette bir adet hassas terazi.
Şimdi yola geliyor. Devam eden aramalarda bonzai maddesi.
Sonra da oğullarını aradılar, eve gelmesini istediler. Şüpheli anahtarı kilide taktığında polis kapının arkasındaydı.
Gel buraya gel.
Ben ne yaptım?
Ellerini, ellerini duvara yasla. Ellerini duvara yasla.
Şüpheli önce yere yatırıldı, sonra da duvara yaslanıp üst araması yapıldı.
Var mı canım şey? Yok. Yok. Suçlusun var mı kardeş?
Sen gel. Sen gel. Bu tarafa
Abi bir saniye gel. Çık şuradan. Gel.
Polis oğlunun üstünü ararken anne hem ağladı hem de evladına tepki gösterdi.
Aklım çıktı ya. Bu dakikadan itibaren göz altındasın. Savcılık kararı gereği.
Tamam.
İkametinde arama yapacağız. Avukat çağırma hakkın var. Susma hakkını kullanabilirsin.
Allah seni kahretmesin evlat gibi bir tanesini yedin beni.
Telefonuna da el koyuyoruz. İncelenecek.
Şüpheli tüm suçlamaları reddediyordu.
Evde bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Hassas terazi ne geziyor burada peki? Bak kafanı kaldır. Hassas terazi ne geziyor burada?
Ben yolda buldum abi.
Yolda buldum. Bonzai ne geziyor burada?
Nerede?
Bak burada bonzai var.
Abi bonzai değil ki abi.
Tamam, bakacağız.
Kelepçelenen şüpheli emniyete götürülürken annesinin gözyaşı da öfkesi de dinmemişti.
Rezil ettin beni bütün mahalleye hayvan.
Bir şey yok.